Ben İsmail Zoroğlu. 2012'den beri Bodrum'dayım ben. Şu an olarak kendim şahıs firmasıyım, kurye hizmeti yapmaktayım. Bundan 5-6 ay önce Şok Market'in taşıma işini yaptım. Bizler kurye olduğumuz için fatura karşı gayet resmi olarak vergilerimizi veriyoruz. Fatura karşı iş yapmaktayız. Ancak alacağımız olandan sıkıntı çıktığı için biz bu işi hukuki süreç yolunda çözmeye çalıştık, icraya verdik. İcraya verdiğimiz için bu anlaşmazlığı Şok'un taşımacını yapan taşeron firma hukuk dışı yola başvurmuş. Çetecilik, mafyacılık oynayarak ben çalıştığım gün, olay günü ayın 14'ünde Perşembe akşamı saat 19'da ben yemek taşırken başka firmanın şu an gördüğünüz network mağazasının ya da BİM'in şu araya saklanarak bir motosikletle, şu an bu gördüğünüz sarı araba olması lazım. Beni takip ederek yaklaşık 2 kilometre beni takip ederek orta kent içinde Cami Sokak 45 önünde ilk başta bana arabayla çarpmış. Arkasından inerek arbede olmuş, beni darp etmişlerdir ve kaçarken tekrardan motorumu ezmişlerdir. Bu olay karşısında beni sindirmeye çalışan, bu olayı bastırmaya çalışan karşı bir mum gelirse tek başına bir mum olacağım ve hukuku kendi davamı devam ettireceğim, ses olacağım.